Bismillahirrahmanirrahim.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Pakistan'ın başkenti İslamabad'da Pakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhammed İshak Dar'la görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Fidan konuşmasında Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkileri ele aldı.
Türkiye ile Pakistan arasındaki müstesna ilişkilerin temeli halklarımızın arasındaki kardeşlik bağıdır. Liderlerimizin arasındaki güçlü bağ, halklarımızın arasındaki güçlü bağ bizleri daha somut, daha ileri, daha verimli sonuçlar almaya itiyor. Hükümetler olarak bizlere düşen görev kardeşlik ilişkimizi kurumsal bir ortaklığa dönüştürmektir.
Fidan, Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 7. toplantısının Şubat'ta İslamabad'da düzenlendiğini anımsatarak konseyin bir sonraki toplantısının da 2026'da Türkiye'de yapılacağını duyurdu.
Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 7. toplantısını bildiğiniz gibi takip eden kardeşlerim için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Pakistan Başbakanı Sayın Şerif'in başkanlıklarında geçtiğimiz Şubat ayında İslamabad'da yaptık. Konseyimizin mütakip toplantısına 2026 yılında ülkemiz inşallah ev sahipliği yapacak. Liderlerimizin talimatları doğrultusunda ilgili tüm kurumlarımız YDSK'da çizilen bir çerçevede şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Az önce değerli kardeşim de basın ifadelerinde söylediler. Oluşturduğumuz ortak çalışma grupları YDSK'nın altında çeşitli alanlarda savunmadan enerjiye kadar, eğitime kadar hepsi büyük bir verimlilikle çalışmalarını sürdürüyorlar.